Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dostlarım, bugünkü konumuz Allah'ın indirdikleriyle hükmetmemek. İnşallah bugün size bunu açıklayacağım. Bunu söylediğimizde ne demek istiyoruz? Yani bu söylemden kastımız nedir? Allah'ın insanlar arasında hüküm koymasını, kanun koymasını, yani daha güncel şekilde söyleyecek olursak yasama, yürütme, yargı gibi mefhumları Allah'tan başkasına vermenin sonuçlarını ele alacağız. İnsan ne yaptığında veya ne yapmadığında küfre tabi olur. Bunu işleyeceğiz. Bizim konumuzun içeriği ve hedef aldığı kesim Allah'ın helallerini haram saymış, yani Allah'ın kanunlarını bir kenara bırakmış, bunları kendine yol edinmemiş, bunların dışındaki kanunları ve metotları kendine yol edinmiş kişilerdir. Allah'ın hükümlerine teslim olmamış kişiler. İslam'a sağlam temellerle bağlanmış sayılmaz. Çünkü İslam'ın ayağı ancak teslimiyet üzerine sabit durabilir. Bu konuda Yüce Allah şöyle buyurdu. Kim ihsanda bulunan biri olarak yüzünü yani kendini Allah'a teslim ederse artık gerçekten o kopmayan bir kulba yapışmıştır. Bütün işlerin sonu Allah'a varır. İslam teslimiyet ve itaattir. Bu da tartışma ve çekişme olmamasını gerektirir. Çünkü tartışan kimse teslim olmamıştır. Böyle bir insanın düşmüş olduğu durum nedir? İslam bu kişilere nasıl hüküm vermiştir? İnşallah bunları inceleyeceğiz. İslam alimleri Allah'ın indirdikleriyle hükmetmemeyi iki kısma ayırmışlardır. Birinci kısım insanı küfre sokmayan meseleler. Yani bunlar nedir? İnşallah açıklayacak olursak şöyle başlayalım. Örneğin devletin bütün kanunları İslam, Kuran ve sünnete dayalı bir şekilde. Fakat bunu uygulayan hakim veya kadı gafletten, bir takım hata unsurları veya onu baskılayan unsurlardan dolayı bir veya iki meselede Allah'ın indirdikleri ile, Allah'ın şeriatı ile hükmetmez ise bu insanı küfre sokmaz. Çünkü buradaki yapılan şey tamamen devlet yapısını, yani insanların arasındaki hükmü tamamen değiştirmek yerine sadece o konuya özel, o duruma özel verilen karardan kaynaklandığı için. Burada İslam alimleri küfrün dune küfür olarak isimlendirmiştir.
İkinci kısım olarak bir önceki örneğimizi incelersek, bu hakim vermiş olduğu hükmü kanun haline getirirse, yani insanların bir sorunu karşısında bu hükme başvurması gerektiğini söylerse, daha açık deyişle Allah'ın hükümlerini ifsad edip haramı helal, helali haram yaparsa bunun durumu ne olur? Dersimizde bu konuyu ele alacağız. Kıyaslayacak olursak günümüzde İslam'ın bütün şeriatını kaldırarak, Allah'ın hükümlerini hiçe sayarak, kişilerin kendi heva ve heveslerine göre, kendi zanlarına göre oluşturduğu kanunların Allah Azze ve Celle katındaki durumu nedir bunu göreceğiz. Biz bu durumu Kur'an-ı Kerim'e sunduğumuzda bu konuyla ilgili önemli ve ele alınan ayetler şunlardır. Maide suresi 44, 45, 47'yi inceleyecek olursak, her kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar kafirlerin ta kendileridir. Her kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar zalimlerin ta kendileridir. Her kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar fasıkların ta kendileridir. Ardı ardına inen bu üç ayeti kerimeyi incelediğimizde Allah'ın hükümlerini tatbik etmeyen kişilerin kafir olduklarını, dolayısıyla Müslüman sayılmayacaklarını anlamış bulunuyoruz. Müslüman kimse için hayır, Allah'ın emirlerine uymak ve teslimiyettir. Peki Allah bu ayeti kerimeleri niçin indirmiştir? Kime kafirler demiştir? Niye zalim ve fasık olarak adlandırmıştır? Birincisi, Buhari ve Müslim'de İbni Ömer'in rivayet etmiş olduğu bu ayetin nuzul sebebi şudur. İbni Ömer şöyle aktarıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Yahudilerin arasında bir zina olayı vuku bulmuştur. Bunun üzerine Yahudiler peygambere gelip zina edenlerin hükmü nedir diye soruyorlar. Peygamberimiz de cevaben Tevrat'taki hükmünü kendilerine soruyor. Yahudiler bunun Tevrat'taki hükmünü şu şekilde açıklıyor. Kişinin yüzünü siyaha boyar, durumunu açığa vurur ve sopa cezası veririz. Fakat Abdullah İbni Selam konuya dahil olarak Yahudilere yalan söylediniz diyerek karşı çıkıyor. Tevrat'ta bunun hükmü recimdir diyor. Peygamberimiz de bunun üzerine Tevrat'ın getirilmesini istiyor. Tevrat getirildiğinde incelenirken içlerinden birisi recm ayetinin üstüne elini koyuyor. Abdullah İbni Selam da elini kaldırılmasını istediğinde recm ayeti ortaya çıkıyor.
Bu durum ayetlerin rivayetlerindeki nuzul sebeptir. Bir de Bera İbni Azib'in Müslim'deki rivayeti vardır. Peygamberimiz bir gün yüzü siyaha boyanmış ve sopa vurulmuş bir Yahudi görüyor. Ve yanındaki Yahudi din alimine bu kişinin durumunu soruyor. Onlar da zina ettiği için bu cezayı almıştır diyorlar. Peygamberimiz de Allah adına size soruyorum. Gerçekten sizin Tevrat'ınızda zinanın hükmü bu mudur diye soruyor. Yahudi din adamı da cevaben vallahi yok Muhammed. Bunun hükmü recimdir. Eğer sen Allah adına bunu bana sormasaydın ben sana asıl hükmü söylemeyecektim. Eğer bizim içimizden birisi zina yaptığı zaman o kişi kavmimizin üst tabakasındansa onu terk ederdik. Eğer alt tabakasındansa ona recm cezası uygulardık. Baktık ki bu böyle olmuyor. Dedik ki bari recmin yerine yüzü siyaha boyama ve sopa vurma cezası uygulayalım. Herkese uygulayalım. Buradaki durum çok önemli kardeşlerim. Çünkü ne yapmışlar? Tevrat'ı reddetmemişler. Zinanın bir günah ve cezayı hak eden bir günah olduğunu reddetmemişler. Allah'ın onlara Tevrat ile gönderdiği şeriatı da reddetmemişler. Allah'ın indirdiği şeriatta bir değişiklik yapmışlar. Allah'ın onlara indirdiği şeriatlarını değiştirmişler. İşte bunlara Allah Subhane ve Teala ne demiştir? Allah'ın indirdikleri ile hükmetmeyenler, evet onlar kafirlerin ta kendileridir. Bakın burada tüm kavim Allah'ın indirdiği Tevrat'ı kabul etmelerine rağmen Allah'ın hükmünü ortadan kaldırmadan sadece alternatif bir hüküm getirdikleri için Allah onlara kafir sıfatını veriyor. Bize bunu anlatan kişi Bera İbni Azib'tir. Naklettiğimiz 3 ayet bunun üzerine indi ve tüm kafirler içindi diyor. Çünkü bazı insanlar durumun sadece Yahudiler için indiğini savunuyorlar. Fakat bize bu hadis ve durum gösteriyor ki Allah kafir sıfatını bu duruma mazhar olan tüm kafirler için vermiştir. Ve unutmayalım, İslam'da ayetlerden ders çıkarma temelden bütüne doğru uygulanır. Yani biz desek ki şu ayetler Yahudilere inmiştir, bu ayetler sahabelere inmiştir, şunlar falancaya inmiştir derken elimizde bizi ilgilendiren herhangi bir hüküm kalmayacaktır. Allah'ın kitabı bir bütündür. Hükümleri geneldir. Onlar ki Şimdi de Kur'an'ı bir kısmını kabul edip bir kısmını reddederek paramparça ediyorlar. Rabbine andolsun ki yaptıklarından dolayı muhakkak surette onların hepsini sorguya çekeceğiz diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ın ayetinden de anlaşılacağı üzere Allah'ın ayetlerinin tamamını koşulsuzca kabul etmeliyiz ve nüzul sebebinden çok ayetin kapsamını ele almalıyız. Her ne kadar ayetler meselelere binaen inse de din evrensel ve ezeli olduğu için biz de tüm insanlığı ilgilendirdiğini anlamalıyız. Buna göre hareket etmeliyiz. Kur'an'ın getirdiği hükümler sadece belirli bir kavme veya zamana bağlı değildir. Tüm zamanlara ve milletlere hitap eden eksiksiz bir kitaptır Kur'an. Buna delil olarak En'am suresi 115. ayeti sunabiliriz. Bu ayet der ki, Rabbinin kelimesi Kur'an, doğruluk ve adalet bakımından tamdır. Onun kelimelerini değiştirebilecek yoktur. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Ve biliyoruz ki İslam'da umumiyet lafızları vardır. Allah bu ayetlerde bize kim olursa olsun kafirlerin ta kendisidir diye naklediyor. Ve herhangi bir ayırma yapmadan direkt olarak tüm insanlığı ilgilendirir şekilde bize bildiriyor. Hasani Basri de bu ayetler için diyor ki, bu ayetler ehli kitap hakkında inmiş olsa dahi bizim üzerimize de bu ayetler vaciptir. Ve yine bazı selef alimleri de bu durumun böyle olduğunu bize naklediyor. Biz niçin bunları söylüyoruz? Neden bunları savunuyoruz? Çünkü bazı insanlar özellikle günümüzde yapmış oldukları hataları örtmek amacıyla bu ayetlerin Yahudiler kapsamında indiğini söyleyerek kendilerine kılıf uyduruyorlar. Fakat biz görüyoruz ki durum hiç de onların söyledikleri gibi değil. Biz görüyoruz ki Allah'ın hükümlerinden bir hükmü değiştirmek, böylesine büyük, büyük bir durumu ortaya koymak, böylesine büyük bir cürmü işlemek, Allah'ın hükümlerini tamamen bir kenara koyup, şeriattan yüz çevirip, beşerin hükümlerine tabi olmak, Allah katında zanna ve hevese tabi olmak demektir. Allah Azze ve Celle peygamberine şöyle bildiriyor.
Ey Muhammed! Sana bir şeriat verdik. Seni o şeriat üzere gönderdik. Sen bilmeyenlerin heva ve hevesine tabi olma. Burada görüyoruz ki Allah'ın hükümleri dışındaki kanunlara uymak, heva ve hevese uymak demektir. Allah'ın kanunlarının dışında bir hükmü kanun haline getirmek, onu kabul etmek, yürürlüğe koymak tağuttur. Allah Azze ve Celle bunun delilini bize şöyle bildiriyor. Sen, senden önce indirilene ve sana indirilene iman ettiğini zan eden insanları gördün mü? Onlar tağuta muhakeme olmak isterler. Yani tağutun hükümlerine uymak, onun koyduğu hükümleri kabul etmek arasında kanun edinmek isterler. Peki tağut nedir? Kim tağutu inkar edip de Allah'a iman ederse sapasağlam yani eşittir La ilahe illallah'a yapışmıştır. Demek ki kişi tağutu inkar etmeden, ondan uzaklaşmadan Allah'a iman etmiş olmaz. Allah'ın kanunlarından, hükümlerinden başkasına gitmek, kabul etmek, benimsemek, Allah'tan yüz çevirmek, dininden yüz çevirmek demektir. Allah bize şöyle bildiriyor. Hamd o Allah'a olsun ki yeri ve göğü yaratmıştır. Karanlığı ve aydınlığı yaratmıştır. Sonra o kafir olan insanlar Rablerinden yüz çevirirler. Kendi bildikleri tarafa doğru yönelirler. Yine başka ayette kendilerine kitaptan bir pay verilenleri görmedin mi? Aralarında hüküm vermesi üzere Allah'ın kitabına çağrılıyorlar. Sonra içlerinden bir topluluk yüz çeviriyor. Onlar zaten sürekli yüz çeviricidirler. Yine başka ayette onlar derler ki Allah'a ve elçisine iman ettik ve itaat ettik. Sonra bunun ardından onlardan bir grup sırt çevirir. Bunlar iman etmiş değillerdir. Ve son olarak kardeşler, Araf suresi 54. ayetin bir kısmında dikkat edin, yaratmak ve yönetmek ona aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah çok yücedir diye Rabbim bize naklediyor. Özetle kardeşlerim, bu ve buna benzer nakil edeceğimiz birçok ayette Allah kendisine yönetmek, hüküm koymak, otorite olmak, kanun koyucu olmak sıfatlarında ortak asla kabul etmiyor. Ve bu konuda kendisinden başkasına tabi olanlara da iman etmemişlerdir diyor.
Ayrıca önceki ümmetlerin kitaplarını tahrif ettikleri gibi Kur'an'ın da ayetlerini hükümsüz bırakılması suretiyle dolaylı olarak tahrifine kapı aralamak isteyenleri Allah Azze ve Celle şu iki ayetle uyarmaktadır. Ayetlerimizi hükümsüz bırakmak için yarışanlara gelince, işte onlar Hakk'ın huzuruna azap içinde getirileceklerdir. Ve yine ayetlerimizi geçersiz kılmak için çaba gösterenler var ya, işte onlar cehennemliklerdir. Bugün yaşadığımız dünyada ve ülkemizde maalesef ki Allah'ın hükümleri dışındaki hükümler uygulanmaktadır. İnsanlar kendi heva ve heveslerine göre kararlar veriyor. Verdikleri hükümlere de kendilerinden olanlara uygulamazken kendilerinden olmayanlara uygular haldeler. Sevgili kardeşler, sizler bu insanları reddetmekle sorumlu olduğunuz gibi onlara uymamakla da sorumlusunuz. Fakat insanlar günümüzde bunlara uymakla beraber bunları uygulayacakları da seçmektedirler. Unutmayalım ki Allah Azze ve Celle'nin bizleri gönderdiği fıtrat ve İslam bu değildir. Din bir şeriat üzeredir ve biz de bundan yükümlüyüz. Heva ve heveslerimize uyarak bulunduğumuz davranışlar bizi Allah'tan başkasına kulluk etmiş hale getirebilir. Allah Hud suresi 1. ve 2. ayetlerde şöyle buyurmuştur. Elif, Lam, Ra. Bu öyle bir kitaptır ki ayetleri hem muhkem kılınmış hem de doğru kararlar veren ve her şeyin iç yüzünü bilen Allah tarafından açıklanmıştır. Böyle olması Allah'tan başkasına kul olmayasınız diyedir. Dolayısıyla kendimize kanun koyucu seçerken neye göre seçtiğimizi unutmayalım. Allah'tan başkasına kulluk etmiş olmayalım. Allah'ın dışındaki hükümleri tercih etmeyelim. Bunları seçerken oy kullanmayalım. Allah'ın zandan ve hevadan ibarettir dediği insanlar grubuna, kafirler grubuna dahil olmayalım kardeşler. İnşallah bunları bilelim ve çevremizdekileri de bilinçlendirelim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.